Aldığımız, bize gelen cihaz kitapların sterilizasyon işleminde e, kullanılmaktadır. E, alınan e, vatandaşın bana e, getirdiği kitapları e, vatandaştan aldığımız e, andan itibaren e, makinemize koyuyoruz. Ondan sonra aç kapa düğmesinden açıyoruz. Başlat diyoruz. E, bu e, çalışma süresi altmış dakikadır. altmış dakika e, içinde sterilizasyon e, ozonla birlikte yapılmaktadır. Ozon malzemesiyle birlikte yapılmaktadır. O altmış dakika bittikten sonra e, yirmi dakikada ozonun bütün kitapların içine girebilmesi ve temizleyebilmesi için e, yirmi dakika daha bekletmemiz gerekmektedir. yirmi dakika sonunda kitapları alıyoruz ve raflarına kaldırıyoruz. Kapasitesi iki yüz adet kitaptır. iki yüz adet kitabı koyduğumuz an çalıştırabiliyoruz.